Merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar karşınızdayım. Bir tane trigonometri sorumuz var. İkinci dereceden bir denklem vermiş. Bu denklemin köklerinin tanjant alfa ve tanjant beta olduğunu söylüyor. Tanjant alfa artı beta'nın ne olduğunu söylüyor. Tanjant alfa artı beta'nın toplam formülüyle açılımını yazıyor. Son derece kolay bir soruymuş bu arada bu. Tanjant beta. Formülü bildiğin anda iş bitiyor. 1 eksi tan alfa çarpı tanjant beta. Soruda da zaten hazır vermiş. Denklemin kökleri tanjant alfa ile tanjant beta. Kökler toplamı eksi b bölü a'ydı. Kökler çarpımımızda yani tan alfa çarpı tan beta değerimizde c bölü a'ydı. Bunları getiriyorum. Burada yerine yazıyorum. Eksi b bölü a bölü 1 eksi c bölü a. İfadeyi düzenlemek isterseniz eksi b bölü a, aşağısı da a eksi c bölü a. A'lar birbirini götürecek. Eksi b bölü a eksi c. Hocam böyle bir cevap yok. Olmasın, eksiyle çarparsınız. Eksiyle çarptığınız zaman b bölü c eksi a bizim cevabımız olur. Cevabımız da A şıkkıdır.